Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bu açıklama kısmında verdiğim e, linkten arkadaşlar buraya üye olduğunuz zaman e, telefon numaranızla giriyorsunuz. Gelen onay koduyla hesabınızı doğruluyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bu ana sayfaya geliyorsunuz. Zaten sizi direkt ana sayfaya yönlendiriyor. Burada hesabın kısmı var. Anketler ve diğer sayfa kısmı var. Burada arkadaşlar günlük anket geliyor. Şu anketlere tıkladığınız zaman. Ama ben hepsini yaptığım için bende görünmüyor. Siz yeni üye olduğunuzda sizde bayağı anket görünecek. Onun dışında arkadaşlar burada çekim kanıtı şu şekil. Bakın işlem geçmişi. Bakın burada arkadaşlar çekim yaptığıma dair şeyler var, görüyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar burada şey yapıyorsunuz. Anket dolduruyorsunuz. Anketlerle kazanıyorsunuz. Ödeme kanıtı var yani arkadaşlar. Ödemesini yapıyor. Anlık yapıyor bir de. Ama bir tek sen hesabı olması lazım arkadaşlar. Yani bir tek sen hesabınız varsa direkt oradan anında çekim yapabiliyorsunuz. Yani çeviriyorsunuz. Bir e, servey olarak e, bir tek sen hesabına aktarıyorlar. Oradan nakite dönüştürüp çekebiliyorsunuz. Sorun olmuyor. Arkadaşlar şurada e, açıklama kısmında bıraktığım şu referans kodumla üye olursanız sevinirim. Çünkü hem siz kazanıyorsunuz hem ben kazanıyorum bu şekilde. Hatta şurada diyor arkadaşınızı davet et, yetmiş bin servey kazan. Siz de kendi arkadaşlarınızı davet ederek siz de kazanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.